Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru videomuz olacak. Ee, arkadaşlar lafları az karıştırabilirim. Çok heyecanlıyım da. Daha kanalımı yeni açtım bildiğiniz gibi. Arkadaşlarım da on, on dokuz diyorum ya. Ee, arkadaşlarımla beraber video çekeceğim. Ama Minecraft gibi oyunları hiçbir oyunu beraber oynayamayacağız. Ee, o yüzden de yani o kendisi çekecek, sonra bana atacak o videoyu, ben de kanalıma atacağım. Kanalıma atacağım. İşte böyle olaylar, olaylar olacak. Minecraft'ı modsuz olur yani kesinlikle arkadaşlar. Solar Survivor ya da başka bir şeyler de olabilir. Onu tam bilmiyorum. Ama arkadaşlar çok eğlenceli olacağı kesin olabilir. Bazıları çok kötü, bazıları çok iyi olabilir. Ee, işte böyle şeyler olacak. Duyuru videosu yapayım dedim böyle. Ee, o yüzden de bunu çektim. Ee, abone olmayı unutmayın demeyeceğim çünkü hiç video çekmedim. Ama arkadaşlar siz ne kadar abone olursanız biz de o kadar iyi oyunlar alacağız. Ee, oyunlarım şöyle oyunlar var. Battlefield var da bazılarını çekemiyorum. Ee, şöyle bir şey çekeceğim. Bazılarını bantlayacağım. Şeyinde şey sıkıntı yaşıyor on dakika. Arkadaşlar o çok kolay bir şey. Ben size onu göstereceğim. Ama o da başka bir video kalacak. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buna abone olun. Ee, öbür videolarımızda da abone olun. Size daha güzel oyunlar atalım. Abone olmayı unutmayın.